Spor Toto üçüncü Lig'de mücadele eden Manisa Büyükşehir Belediyespor iki bin on altı iki bin on yedi sezonu öncesinde ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Yeni transferlerinde yer aldığı ilk antrenmanı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü, Kulüp Başkan Yardımcısı Yılmaz Gençoğlu, Profesyonel Futbol Şube Sorumlusu Ersoy Arslan, Kulüp Genel Koordinatörü Alparslan Usta Mehmetoğlu ve Sportif Direktör Bülent Ataman ziyaret etti. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün futbolculara yönelik bir konuşma yaptı.
Bu camiaya Manisa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yeni gelen arkadaşlarımız var. Tahmin ediyorum bu hafta içerisinde pazartesi itibariyle de e, mevcut kadromuzu herhalde tamamlamış olacağız. Birkaç arkadaşımız daha katılacaktır aramıza. Ben öncelikle sizlerle <clears throat> burada hep beraber bu camia içerisinde güzel bir sezon, İnşallah başarılara imza atan ve Manisa'yı en güzel şekilde temsil eden e, her biriniz kendi dalınızda oynadığınız mevki itibariyle örnek birer futbolcu olmanız sebebiyle de inşallah çok güzel başarılara imza atacağınıza inanıyorum. Geçen seneden kalan arkadaşlarımız var. Bu sene yeni katılan arkadaşlarımız var. Ümit ediyorum ki geçen sene yaşadığımız üzüntüleri, değil mi İlker, bu sene yaşatmayız, yaşamayız. Onun mücadelesindeyiz. Bizler her zaman sporun içerisinde olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. İyi günü var, kötü günü var. Üzüldüğümüz ama sevinçlerin de yaşandığı günler var. Ümit ediyorum bu sene inşallah kazasız, belasız çok güzel başarılara imza atacağınıza, başta hocam, başkanım ve yeni yönetimimizle, teknik kadrolarımızla inşallah çok güzel bir sezon olsun ümidi taşıyorum. Bunu da başaracak olan sizlersiniz. Bizler üzerimize düşeni başkan ve yönetimi olarak ve teknik kadro olarak elimizden gelen her türlü gayreti, katkıyı, maddi manevi her zaman yanınızda olduğumuzu unutmamanızı istiyorum. İnşallah o sevinç günlerini, geçmiş mazide yaşadığım coşkuları inşallah bu sene Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde tekrar ederiz ve düşündüğümüz, hedeflediğimiz, e, tabii ki top yuvarlak, neyin ne olacağını zaman gösterecektir, sabır gösterecektir. Ama e, Her zaman hep söylediğim şu, inandığınız zaman, birbirinize sahip çıktığınız zaman, birbirinize destek verdiğiniz, birbirinize yardımlaşma, arkadaşlık duygularını bu kulübün içerisinde ve sahada yansıttığınız zaman zaten başarı kendiliğinden gelecektir. Bunu yıllarca yaşamış bir kişi olarak tecrübelerime dayanarak söylüyorum. İnşallah bu güzellikleri hep beraber yaşarız. Sakatsız, kazasız bir yıl olsun. Her şey gönlümüzce olsun. Hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı bir sezon diliyorum arkadaşlar.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün daha sonra kulüp başkanı Güzgülü ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte antrenmanı izledi. Manisa Büyükşehir Belediyespor Teknik Direktörü Levent Eriş de antrenman öncesinde açıklamalarda bulundu.
Öncelikle tabii ki Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, yeni oluşan yönetim kurulumuza ve başkanımıza, yeni aramıza katılan ama geçmişinde Manisa'da tarihinde çok güzel şeyler yapmış sportif direktör kardeşimiz Bülent'e ve yeni katılan futbolcu kardeşlerimize, bizimle beraber bu yolda yürümeye ant içen geçen seneki değerli oyuncularımıza hepsine hayırlı bir sezon diliyorum. Evet, e, bizi geçen sene zor bir süreç bekledi. Zor süreci tabii ki yapılanma adına aslında çok zor günler geçirdiğimiz bir süreçti. E, biz bütün yapılanmayı gerçekleştirip bu senede fiziksel şartların yerine geldiği ama sportif şartların mutlak başarıya gideceği bir sezon oluşturmaya çalıştık. Geçen seneki söylemlerimiz de hep bu doğrultudaydı. Evet, bir fiziksel şartların yerine geldi. Bir takım olgusu oluşturduk. Kurumsal bir yapı haline de dönüştürmeye başladık. Ve şu anda da tek eksik olan şey sportif başarıydı. Ve inşallah bu sportif başarı için varımızı yoğumuzu, gecemizi gündüzümüzü, bütün bize sunulan bu imkanları, bize sunulan bütün futbolcu kardeşlerimizin yaratabilecek ne varsa hepsini ortaya çıkarmakla mükellef olduğumuz bir sezona başlıyoruz. Ümit ediyorum ki her şey, her istediğimiz yerine gelir. Önce Allah'ın izniyle istediğimiz tek hedef var. Tek hedef peşinde koşacağımız bir süreç başladı bizim için. O da şampiyonluk. Ben öyle çok büyük konuşmayı seven bir adam değilimdir. Her zaman evvel Allah'ın izniyle sözlerime başlarmışımdır. Ama bu sene e, inşallah bu oluşturulan güzel takım inşallah hedefine ulaşacaktır. Geçen sene hepimiz gibi bildiği üzere bir yapılanma yılıydı. Geçen seneki yönetim kurulu arkadaşlarımızın da hepsi birbirinden değerli. Başta başkan olmak üzere, Cenk Ergün olmak üzere hepsini e, sevgiyle anıyorum. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Geçen sene bu yapılanma yılında çok zor bir seneydi. İlk defa profesyonel lige çıkmış bir takımın ligde belki de beklentilerinin büyük olması, bizim burada varlığımızın olması belki de hedefleri ve beklentileri büyüttü ama neticede yeni çıktığımız bir ligden Tabii ki önemli olan tutunabilmekti. Tutunurken de takım yapılanmasını, kulüp yapılanmasını gerçekleştirmekti. Şimdilik de bunu gerçekleştirip ve bu seneki hedefi de artık tamamıyla şampiyonluk üzerine kurduk. Ümit ediyorum inşallah bu sene hedefimize ulaşacağız ve istediğimiz yukarıya tırmanma adına verdiğimiz mücadelede başarılı olacağız. Hepinizin bildiği üzere genelde dedim ya, geçen sene hepimizin yapılanma yılıydı. Ben de bir adaptasyon dönemi geçirdim üçüncü ligde. Kendi adıma da bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Daha önce hiç çalışmadığım bir ligdi. O yüzden de bu ligde ben de dahil birçok kardeşimizin geçen sene devre arasında da kattığımız birçok evladımızın maç oynama sayıları da azdı. Lige adaptasyonları da azdı. Ama ligde neler yaşanabileceğini hepimiz artık çok iyi biliyoruz. Yeni transferlere gelince dikkat ederseniz genelde buraları yaşamış, bu liglerde şampiyonluklar yaşamış, bu liglerde başarılı olmuş arkadaşları tercih etmeye çalıştık. Ve şu ana kadar da e, her lig kategorisinde şampiyonluk yaşamış, her lig kategorisinde playoff yaşamış, başarılı olmuş arkadaşları tercihi yanında kullandık. Ümit ediyorum ki aynen öyle yoğurdu üfleyerek yemeye çalıştık. Ve e, yavaş yavaş, daha henüz tabii transfer bitmedi. Bizim transferimiz şu an itibariyle bazı bölgelere, eksik bölgelere devam edecektir. Ama dediğim gibi son derece sakin, son derece duyarlı, son derece ayağını yere sağlam basan ve bu ligde hedeflediği, istediği şeyleri yaratabilecek ve yapabilecek oyuncularla e, transferi tamamlamayı planlıyoruz. Ümit ediyorum inşallah bu arkadaşlarımız da aramıza katıldıktan sonra kampa kadar bütün eksikler tamamlanıp, bütün isteklerimiz yerine gelip e, sezona iyi bir başlangıç yapmayı planlıyoruz. Bu hafta içerisinde bir adaptasyon süresiydi. Bu adaptasyon sürecinde şunları yaşayacağız. Birçok arkadaşımızın katılımıyla birlikte e, önce tesisleşme adına şunu ifade edeyim. E, Manisalı Manisa'da kalacak. Manisa, e, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde oynayan bütün herkes Manisa tesislerinde kalmayacak. Manisa şehrinde kalacak. O yüzden böyle bir istek içerisindeyiz. Herkes burada bir ev planlaması içerisinde olacak ve herkes evlerine taşınacak. Bu da bizim e, aidiyet duygusunu daha fazla hissetmesini sağlamasını istiyoruz takımımızın. E, ma- halka mal olmasını istiyoruz. Biz çünkü bildiğiniz üzere Büyükşehir Belediyesi takımıyız ve herkesin e, sempatik sempatiyle yaklaştığı bir takımız. Doğal olarak biraz daha halkın içine inmek durumunda olduğumuzu oyuncularımıza paylaşıyoruz ve onlar da artık böyle bir tesisleşme konusunda çok fazla burada kalan değil, şehrin içinde kalan oyuncu grubu olarak değerlendirmeyi planlıyoruz. Daha sonra takımımızın teknik anlamdaki düşüncelerinde bu haftaki çalışmalarımız testler üzerine oluşacak. Burada birçok testleri gerçekleştireceğiz. Özellikle Amerika'dan bazı arkadaşlar Cuma günü bu testleri uygulayacak antrenör arkadaşlarımız gelecek ve Cuma Cumartesi günleri bunları gerçekleştirip her birine özel programlar uygulayarak bu sene çok daha farklı bir düzen ve sistem içerisinde olmayı planlıyoruz. Sezon başı bizim için çok iyi geçmesini hedefliyoruz. Ayın otuz birine kadar burada çalışma programımız devam edecek.
Ayın üçünde de Kartepe kampında çalışmalarımıza, yani daha ziyade oradaki çalışmalarımızın birçoğu da özel müsabaka, müsabakalar niteliğinde olacak. Üçünden on yedisine kadar da aşağı yukarı orada çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve birinci etap Manisa, ikinci etapta Kartepe olmak üzere hazırlık müsabakalarımızı ve hazırlık antrenmanlarımızı tamamlayıp inşallah lige iyi bir başlangıçla dönmeyi istiyoruz.